Çarşamba günü öğlen vaktinde terörle mücadele ekibi benim de başyazarı olduğum Furkan Nesli dergisine geldiler. İçeri girmediler. Kapıda bana bir kağıt imzalatıp gittiler. Kağıtta yazan şey şu: DAEŞ örgütüne yapılan operasyonlar sonucunda örgüt elemanları işte zor duruma düşmüşler ve ayakta olduklarını, yıkılmadıklarını dünyaya gösterebilmek için bir takım böyle eylemler planlıyorlarmış. Bana da, arkadaşlarıma da böyle bir takım eylemler yapılabilir, suikastler yapılabilirmiş. Böyle bir istihbarat almışlar. Normalde böyle bir tehdit ben almadım. Böyle bir istihbarat gerçek mi değil mi? Onu da bilemiyorum. Ama ben normalde böyle bir şey beklemiyorum hiçbir örgütten de. Ertesi sabah da evime geldiler. Perşembe günü sabah, ayın 17'sinde. Saat 9.30'da sabahleyin koruma şubeden geliyoruz dediler. İşte böyle böyle bir tehdit var. TEM'den bize haber geldi. Eğer koruma isterseniz işte valiliğe başvuru yapmanız lazım. Böyle bir kağıt bana imzalattılar yine aynı şekilde. Daha evvel de bundan 4 sene kadar önceydi sanıyorum. Vakfa yine polisler gelmişti. Yine o zaman da ya güvenlik şubeydi ya koruma şubeydi. Sonra aradan birkaç ay geçti. Yine aynı şekilde yine geldiler. Yine tehdit var dediler. Dedim ki ben böyle bir tehdit almıyorum. Herhalde sizi kastetmiyorum ama sizi gönderen ya da sizi gönderenlere talimat veren derin bir takım güçler herhalde aslında onlar beni tehdit ediyorlar sizi göndermek suretiyle. Aradan yine bir müddet zaman geçti. Yani bir sene mi artık ne kadar hatırlamıyorum. Gene geldi bir polis. Gene aynı şekilde koruma şubeden. İşte böyle böyle bir durum var. Koruma isterseniz işte valiliğe başvurun falan filan deyip gene bir kağıt imzalattı gitti. Bir ara emniyete gitmiştik. İfade vermek için çağırmışlardı. Emniyette de yine bana bir kağıt imzalattılar bu şekilde. 4 etti. 4 defa imzaladım bu kağıtları. İşte şimdi tekrar geldiler bakın. 3-4 sene aradan sonra. Bana ya da aileme ya da arkadaşlarıma bir suikast olacak olursa herkes bilsin ki bunu yapan derin devlettir. Siyah gözlüklülerdir. Tetikçinin kim olduğunun önemi yok. Herhangi bir örgütten bir adamı ikna ederler, yaptırırlar. Kötü gösterirler, gerekli propagandayı yaparlar, ikna ederler ya da parayla ikna ederler, yaptırırlar. Kimse tetikçiye bakmasın. Tetikçinin arkasındakilere baksın. Yok trafik kazası oldu. Trafik kazası olmuş canım olabilir. İnanmasın. Yok gıda zehirlenmesi olmuş. İnanmasın. Yok yolda arabada giderken bir trafik ufak bir tartışma olmuş birisiyle iki tane serseri inmiş şöyle yapmışlar. Normal bir olaymış gibi, kavga olayıymış gibi gösterirlerse kimse inanmasın. Filan örgüt falan bilmem kimler yapmış, kimse inanmasın. Benden kimler rahatsız bellidir. İşte yapacak olanlar onlardır.
4 sene evvel de bunu açıklamıştım. Yine açıklıyorum. Bana ya da aileme ya da arkadaşlarıma bir şey olacak olursa ne falan örgüt ne filan örgüt. Bizden rahatsız olan derin devlet, bizim muhalefetimizi kaldıramayan güçler yapmıştır. Başkasını düşünmenize bile gerek yok. Bu mesele gayet açıktır. Ben perde arkasındaki derin güçlerden bahsediyorum. Ben hapse attıranlar da onlardı. Siyasiler ve siyah gözlüklüler. Bir şey olacak olursa sorumlusu onlardır. Şu anda hayattayım, şimdiden bunu söylüyorum. Herkes bunu böyle bilsin. Başka laflara da kimse inanmasın.